Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizler için güzeller güzel oyuncumuz Sıla Türkoğlu'ndan muhteşem bir video ile yine sizlerle beraberim. Güzeller güzel oyuncumuzun en güzel, en özel, en muhteşem görüntülerini, en muhteşem karelerini sizlerle paylaşmaya devam ediyorum arkadaşlar. Umarım sizler de hazırladığım videoları beğenip kanalıma destek olmaya devam edersiniz. Abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. En güzel görüntülerin devamı için kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.